Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen aa, alıya baksana, alıya ne olmuş böyle alı. Arkadaşlar ya bu elemanları öldürün öldürün bitmiyorlar. O iki de gitti. İki, iki, bir tek tuşla iki kuş. E, bu sefer galiba onları öldüreceğim. Çünkü buradan çıkıyorlar. Kaçamazlar. Bullet cam arası Allah. Bullet cam. İşte e, Bullet cam'i çok seviyorum. Şöyle. Aa. Ama bunlar böyle gelecek mi ya? Olmasın böyle. Ulan bu ne ya? Neredesin? Oo evet güzel. Ama sniper'ımla inmek istiyor. Heh. Çok beklersin. Hayatta e, sniper'ımla inlemem. Benim sniper'ım çok iyi ya. Bu adam ya. Evet, tankın hemen arkasına. Gördüm seni. Gördüm. Götünden vurdum. Ama. Çakmak yak. Bir tane daha çakmak yakalım. Bu kadar bunu nereye dersen buraya yakalım oğlum. Buraya buraya. Siz istediniz bunu ya. Vallahi çok sinirleniyorum ya. Sinirleniyorum ya. Vallahi ya. Yemin ediyorum ya. <laughs> Evet güzel. Gidiyoruz şu anlık. Ya illem çakmak mı ya? Oraya da gitse. Bu adam arayıp gelecek mi kardeşim? Sülalesi bitsin ki ailesi bitmez. Kardeşim ne bu ya? Vallahi ya. Ben orayı çevirmedim ki. Bu adam hayattan bezmiş.
Eee herhalde. Alta ineceğim ben. Değil mi? Hayır, büyük ihtimalle alta ineceğim. Arkadaşlar. Bakın çünkü ulaştığım nokta. Yukarısı hala diyor ya. Vallahi ya. Bakalım yukarı çıkalım ne olacak. Kardeşim yine aynı. He, oraya neden ateş ettin? Anlamadım. Evet sanırım. Ya arkadaşlar bu tank nasıl patlayacak ya? Ya bu adamlar gelip gelip duruyor. Evet. Şu anda patlamak üzereyim. Bom bomba attı, bomba. Ya Allah belanı versin seni ya. Vallahi ya. Arkadaşlar ben bunu bir bakayım yani. Bu nasıl bir şeymiş bu? Ripple the Game and Counter Attack. Ya karşı saldırı mı yapacağım? Ne yapacağım ben burada? Anlamadım gitti. Ya bir de ölmemiz orada işi iyice zorlaştırıyor gibi geliyor çünkü. Ya ölmen lazım senin kardeş. Yanlış adres kardeş. Yanlış.
Oh, öldürdüm. Bomba attı, bomba. Kardeş o ne öyle ya? Bomba. Adam bomba doldurdu buraya ya. Sikti ortalığı ya. Ha, molotof mu atlıyor? Tamam, atarım hocam. Ha evet. Evet bakın tank çürüyor. Ya bana birazcık daha molotof lazım. Oh, bak sinirden. Ya. Bu oyun beni öldürecek ya. Bu oyun beni öldürecek ya. Vallahi ya. Sinirleniyorum. Siktim beni, siktim. Al gör beni, buradan gör. Ya yapma balık gem ya. Zaman geçiyor kardeş. Kardeşim. Anlamıyor musun? Ah. Öleceğim. Heh. Güzel. Güzel işte. Ha. Güzel gidiyorum gibime geliyor arkadaşlar. Sanki böyle kulağıma bir fısıltısı fısıldadı. Güzel gidiyorsun diyor. Burayı savunacağız değil mi? Allah cezanı vermesin. Ulan öksürme ya. Özür dilerim, bu elemanları da yaktım ama. Aa evet evet hadi hadi. Hadi. Molotof da. Bazuka falan var mı burada? Bu etrafı bir araştırayım ya. Ya hani roket atarla. Ne oldu o tanka?
Ya molotof mu attı? Patladı mı? Heh. Arkadaşlar patlamış. Evet, tankı patlattık. Bu iyi işaret. Gördüğüme tak, gördüğüme tak. Başka tank getirirsek olursanız. Abi içeri kaçmayın. Şuradakileri öldürelim. Uf. Sinirleniyorum ya. Ya bunlar hep böyle gelecek mi ya? Vallahi ya. Bu ne lan böyle? Lan insanın gazabını taşırmayın. Yeter artık lan. Bu ne ya? Adamları öldürüyoruz öldürüyoruz geliyor. Lan ölüyorsunuz ölüyorsunuz. Canlı mısınız siz? İki canlı mısınız? Beş canlı mısınız? Söyleyin ona göre öldüreyim. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kazandık. Kazandık. Usta ya sağ ol ya.
Run to Hitler, Kraus! We did it! They're falling back! Thank God!
Tabi lan benim sayemde kazandı şerefsiz.
The time has come!
Güldüğüne göre kesin zafer kazandı.
Every man able to fight, resupply, and prepare to assault! Twenty days of spilling blood on the damn building ends now!
İşte bebeğim ya işte ya. Elimden gelen oluyor ya, ne yapayım? Sinirlendik ama sinirlendik oldu. Oldu, sinirlenmemizin amacı yokmuş demek ki. Müthiş ya. Her yerimi öpüyorum kardeş. Vallahi ya. Yaparım demiştim. Şimdi yani onu yapamasak bitecek mi internet? Bitti mi? Bir bakayım bitti mi diye. Oyun bitti mi? Oyun bitmedi. Şaka yapıyor bana bu kesin. Kesin şaka yapıyor. Birisi şaka yapmasını iyi biliyor ama kim biliyor ya. Ya bitemez kardeş. Şimdi ben bunu YouTube'dan bakacağım. Oyun bitti mi bakalım. Ya bitemez çünkü. Bitmemeli bu. Evet bakın bitmemiş de.
Hawkins, you will join the assault, and I suggest you choose a weapon for close quarter combat.
Beni ana menüye neden yolladı?
This is the P P S H, or Pepesha as we call it.
Hangisini seçeceksin diyor.
Lets out a mean spread, but at the cost of accuracy.
Hocam biraz bekleme süresi var mı? Hemen seçeceğim.
Give me the old faithful.
Is that what you call it?
Ulan o tabi lan.
Good name.
E arkadaşlar burada durdururuz artık.
And a good choice.
on birinci yani bölümümüzü sonlandırırız. Bir dahaki bölümde devam etmek üzere.